Oo Ayşe bebek, bugün çok keyifli görünüyorsun. Hava çok güzel, yoksa sen parka mı çıkmak istiyorsun tatlım? <laughs> Hep gülücük attığına göre keyfin yerinde senin. <laughs> Ama dur bakalım, dikkatli ol, oradan düşebilirsin tatlım. Dur yavaş yavaş. Hayır, hayır. Aa! Ayşe bebek ne yaptın? Ne yaptın? Hayır olamaz, hemen doktor çağırmalıyım. Doktor İpek bugün çok yoğun. Kliniğinde hastaları için özel tedaviler geliştiriyor. Aa, telefon çaldı İpek. Ne olmuş? Hasta mı var?
Oh no.
Aa, Ayşe bebek yataktan mı düşmüş? Hii, çabuk olmalıyız. Çabuk çabuk çantanı toplamalısın Doktor İpek. Hemen hemen her şeyini çantana bırak. Kocaman iğnelerini de almalısın yanına. Hadi tatlım, çabuk olmalıyız. Çabuk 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 çabuk. Ay vah vah vah, Ayşe bebek ne yaptın kendine böyle? Nasıl düştün sen o yataktan? Doktor İpek hemen yardım etmelisin bence. Ah tatlım, sen nasıl düştün o yataktan? Ama üzülme, İpek seni şimdi hemen iyileştiriverir. Vah vah vah, çok üzüldüm ben İpek, sen de üzüldün mü?
Olabilir.
<laughs> Olabilir, böyle vakalar olabilir dedi İpek. Çünkü o bir doktor. Böyle şeylere alışmış olması lazım. Nasıl, iyi mi? Bence hemen bir iğne yapmalısın rahatlaması için.
Kocaman iğne yapmayayım.
Aa, kocaman iğne mi yapmalıyız? Tamam, hemen o zaman. Doktor İpek kocaman iğne yapmamız gerektiğini düşünüyor. Öyle kolundan mı yapacaksın? Ay, sakin ol Ayşe bebek, şimdi iyileşeceksin. Sakın korkma, tamam mı? <laughs> Neden ağlıyor şimdi? İğne canını mı acıttı? Ayşe yapma, dur, ağlayacak bir şey yok. Doktor canını acıtmıyor, seni iyileştirmeye çalışıyor. <laughs> İpek alemsin, bir anda gülüvermeye başladı Ayşe. Ay İpek, sen çok iyi bir doktorsun. Ne kadar iyi davranıyorsun hastana öyle. Şimdi de ona mama mı veriyorsun?
Evet, süt veriyorum.
Çok mu acıkmış? Ay. Ayşe bebek çok mu acıktın doktor beklerken? <laughs> Bak mutlu oldu.
İyi.
Bir anda iyileşiverdi sanırım. Bak ağlamayı bıraktı. Ayşe bebeğimiz çok mutlu.
Dişini Gibi.
Hayır, dişleriyle problemi yok İpekciğim. Bak o kadar mutlu ki sen ona bence son bir ilaç ver.
Hayır, düşerken, hayır, düşerken oldu.
Uyusun. Daha da bir şey kalmaz. Düşerken ne oldu? Dişleri mi kırılmış?
Evet.
Yok canım, sana öyle geliyor. Bakalım Ayşe. İpek, dişleri gayet iyi görünüyor.
Hayır,
Ne yapacaksın dişlerini?
dişlerine bir şey yazmam lazım. Böcekler girmiş.
<laughs> Böcekler mi girmiş? Ayşe, böceklerin dişinde ne işi var? Yoksa Doktor İpek mikroplar mı diyecektin?
Hı hı.
Ayşe galiba dişlerini fırçalamıyor. Onun için mikroplar gelmiş, yapışmış. Şimdi de İpek onların temizlenmesini sağlıyor. Dişlerini temizliyor. Hadi bakalım.
Ağzına bakalım.
Senin dediğin gibi olsun. Ne yapacaksın?
Ağzına ağzına.
Ağzına bakacaksın. Hadi bir de boğazına bak. <laughs> Ben hiç böyle keyifli bebek görmedim. Muayene olurken bile gülücük saçıyor. Bu galiba senin çok iyi bir doktor olduğunu gösteriyor İpekciğim.
Sustum. Bir de bacağını bulayım.
Ha, bacaklarını da mı kontrol edeceksin? Hadi bakalım. Şöyle yatırıverelim yatağına. Ay <laughs> yavaş, ne yaptın? <laughs> İpek birazcık yavaş ol.
Neden?
<laughs> Bak ağlamaya başladı. Çok sert vurdun galiba bacaklarına. <laughs> Ayşe sen de çok komiksin. Bir gülüyorsun bir ağlıyorsun. Bak yine ağlamaya başladı. <laughs> Yavaş yavaş. Ay biraz yavaş vur doktor hanım. <laughs> Hadi bakalım, bence iyileşti. Bu kadar tedavi ona yeter. Bir mama, bir ilaç, bir iğne, her şey yolunda bence. Ağlama sen de Ayşe. Her şeyi ağlıyorsun. Gayet iyisin şu anda, ağlayacak bir şey yok.
İyi, başına bak.
<laughs> Ne yapacaksın? <laughs>
Şarkı çok.
Evet arkadaşlar, Doktor İpek Ayşe bebeğin ne kadar bir tedavi uygulayacağına bir türlü karar veremedi. Aslında Ayşe şu anda gayet iyi. İpek elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. İpekciğim oldukça iyi, bence yeter artık. Evet arkadaşlar, videolarımızı izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.